Min gadabi ve ikabi ve şerri iman. Limen emezâ şeyatîn yahdurun. Allahümme veffikna lima tuhibbu ve terda. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Estağfirullah, bismillah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fetebesseme zâhiken. Süleyman Aleyhisselam en küçük canlılardan olan o karıncanın uyanıklığı, yönettiği varlıkları uyarması ve o toplumunun menfaatlerini gözetmesi karşısında hayranlığını gizleyemeyip onun sözünden dolayı gülmeye başlayarak tebessüm etti.
Neden tebessüm etti? O kuşun ayeti kerime yok. Bak dikkat et. Süleyman Aleyhisselam biliyorsunuz kuşlarla, hayvanlarla konuşma şeyi verildi Süleyman Aleyhisselam'a. Bir karınca vadisinden girdi. Ordusuyla karınca vadisine girdi Süleyman Aleyhisselam. Karınca var her tarafta. Ordusuyla girdi orayı. Küçükler dinleyin yavrum. Neyse hiç karıştırmayın hiç. Tamam, dinleyen dinler artık. Karınca vadisine girdi Süleyman Aleyhisselam. Evet.
Hatta izâ etev alâ vâdin nemli
Karınca vadisine gelince
gâlet nemletun
kâle nemletün. Karınca ordusunun, karınca sürüsünün başında olan amir. Bir hadis-i var. Bütün hayvanat ne varsa hepsinin amiri var. Kuşların amiri var. Acayip. Kuşlar şimdi havada gidiyor bak şimdi baba bak. En önde birisi gidiyor herhalde amiri tabii. O böyle yapıyor. Hepsi bir anda. Ta arkadaki kuş bile gene bir anda emir veriyor. Ya Rabbi emir tutanlardan eyle. Amin. Nefsi yutanlardan eyle. Amin. Sonra
ya eyyühen nemlu
ya eyyühen nemlü. Ey karıncalar diyor. Karıncaların şeyi başındaki.
udhulû mesâkinekum
Üdhulû mesakineküm. Yuvalarınıza girin.
la yahtimennekum
La yahtimenneküm. Ezmesin sizi, çiğnemesin.
Süleymanu ve cunuduhu.
Süleyman ve cunudu. Süleyman Aleyhisselam ve ordusu geliyor şimdi. Üzerinize basar, perişan olursunuz. Hemen yuvanıza girin.
Süleyman Aleyhisselam duydu bunu. Anlıyor. Biz anlamay ona verildi şey, Süleyman Aleyhisselam'a verildi. Süleyman Aleyhisselam o karıncanın bu emrini, bu şeyini duyunca
Fetebesseme zâhiken min kavliha.
fedebesseme zahikan. Gülücü olduğu halde tebessüm etti, güldü.
Min kavliha.
Min kavliha, onun sözünden.
Ve kâle.
Ve kâle, dedi ki
Rabbi.
Rabbi, ey benim Rabbim.
Evzi'ni.
Evzi'ni,
Bana ilham et.
ilham et.
En eşkura.
En eşkure, bana sana şükretmemi ilham et.
Ni'metekelleti
Ni'metekelleti, ol bir nimeti şükrünü ki
en'amte aleyye.
en'amte aleyha, o bana inam etmiş olduğun nimetlerin
Bana ilham.
şükrünü bana ilham eyle. Bunu Efendimiz çok üzerinde dururdu. Şükrü ilham. Var Kur'an-ı Kerim'de. Mesela bu Mevla'ya şükür nasıl olur? Şeriatı garayı yaşamakla. Ama incelikleri de var onun. Rabıtaya şükür nasıl olur? Murakabeye şükür nasıl olur? Efendilerimiz gibi bir zatı bulduk, ona şükür nasıl olur? Bu hayattaki nime vermiş olduğun nimetlere şükrü ilham eyle. Ne kastedildi? Söyle. Var mı söyleyecek? Söyle. Aferin. Tabii. Güzel bir çikolata vereceğim sana. Hayvanlarla konuştu. Bu büyük bir nimet. Herkese şey yapılmaz bu. Herkese şey verilmez bu nimet. Evet.
Ve ala valideyye.
Estağfirullah, bismillah. Sebbaha lillahi ma fis semavati vel ard. Yerde gök ne varsa hepsi Mevla zikrediyor. O kuşlar şimdi çeşit çeşit, hele ilkbaharda. Biri başka biri bağırıyor, biri başka biri bağırıyor. Birisi başka, birisi başka. Ama bülbül en sonunda bir ötüyor, hepsini susturuyor. Yani hepsini geçiyor. Bülbülün ötüşü bambaşka. Bir de bazısı bile cık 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 yapıyor. Uzatıyor, uzatıyor. Maşallah ne soluk var ya bu kadar cıkıda. Maşallah ötüyor. Kim bilir ne diyor? Allah diyor, la ilahe illallah diyor, subhanallah mı diyor. Evet.
Ve en a'mele salihan
Ve en amele salihan. Salih amel işleme bana ilham öyle mi?
İnşallah.
Allah Allah. Evet.
Terzahu
Terzahu. Razı olduğun salih amel.
ve edhilni.
Ya Rabbi bize de nasip eyle.
Amin.
Bize de nasip eyle.
Amin.
Ve edhilni. Beni koy ya Rabbi, dahil et.
Bi rahmetike
Bi rahmetike, rahmetinden.
fi ibadike salihin.
He?
Fi ibadike salihin.
Fi ibadike salihin. Ya Rabbi beni fazlu kereminle salih kullarına ilhak eyle.
Amin.
Baba bak, ben peygamberim, ben buna layıkım, salih kullarla beraber olmaya layıkım, öyle bir şey yok. Fazlu kereminle. Ya Rabbi fazlu kereminle, affınla bizi Efendimiz'e mürid eyle.
Amin.
Fazlu kereminle mürid eyle ya Rabbi.
Amin.
Fazlu kereminle ya Rabbi.
Amin.
Hepsi bunun arkasında. Efendi Hazretlerimiz kabul buyurdu mu Kuddüs'e sürüp bütün meşayihler Efendimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Mevlamız hepsi kabul. İş buradan başlıyor. Arkadaşlar birbirimize çok dua edelim. Çok dua edelim birbirimize. Birisine dua ettiğin zaman senin duan senin namına da kabul oluyor, haberin olsun. Şimdi edecekler Allah'ın izniyle. Sen birine dua ettin, bir kardeşine dua, yarın hocalarıma, talebe kardeşlerime dua ettin. Ondan sonra bir melek diyormuş ki bak buna ya Rabbi buna duasını kabul et. O ne dua ettiysen senin namına da kabul o. Evet. Bir de duanın evvelinde salavat-ı şerife, ahirinde salavat-ı şerife getirdiğin zaman iki salavat-ı şerife arasında okunan dua o da kabulmüş. Çok şeyler var. Evet.
Ve tefekkade et-tayra.
Heh.
Süleyman Aleyhisselam yolculuk esnasında Süleyman Aleyhisselam'a güneş isabet edince hangi kuşun yerini terk etmesinden dolayı güneşe maruz kaldığını araştırmak için
Bir daha.
yolculuk esnasında Süleyman Aleyhisselam'a güneş isabet edince
Güneş isabet edince yani. Heh.
kuş, üzerinde uçan kuşlar Süleyman Aleyhisselam'ı gölgeliyorlardı
Heh.
ki güneşin ışıkları rahatsız etmesinler.
كانت الطير تسحب سليمان في سفره.
Besmele çek.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kânet et-tayru teshubu Süleymane fi seferihi. Süleyman Aleyhisselam sefere çıktığı zaman kuşlar Süleyman Aleyhisselam'la beraber hazır bulunuyor idi. Ve tezallelehu bi ecnihatiha, ona kanatlarıyla gölgelik yapıyorlardı. Felemme fasale an vadin nemli, ne zaman ki Karınca Vadisi'nden ordusuyla beraber ayrıldı. Menezele fi kafrin minel erzi, yerden çorak olan bir yere geldiler. Ataşe el ceyşü, ordu da susadı. Feseelühü el mâ'e, Süleyman Aleyhisselam'dan da su talep ettiler. Ve kâne el hüdhüdü ve ellezî yedulluhu alel mâ'i, hüdhüd ise suya delalet eden bir kuş idi.
Bana bak, ordu gidiyor. Süleyman Aleyhisselam'a ve orduya hüdüt ön tarafında falanca kilometrede sağda su var. Ona göre delalet ediyor. Şuradan gidin, buradan gidin. Çölde nerede su var, nereden bileceksin? Hudut kuşu. Allah Allah. Bir yerde de geçti. Süleyman Aleyhisselam'a aziyetini ifade içinde böyle yapıyordu Mevla hudut kuşuna. Süleyman Aleyhisselam peygamber ama onu bilemiyor. Hudut kuşuna verdi Mevla onu. Sonra kuşlar
Felemme lem yecidhü tevaadahu bil azabi şedid. Ne zaman ki onu görmeyince onu şiddetli bir azapla tehdit etti.
onu görmedi. Söylesene be ya. Ne zaman hudut kuşunu görmedi.
Ne zaman ki hudut kuşunu görmeyince onu azap ile tehdit etti.
Beni onu şey yaptığım zaman ona ceza vereceğim dedi. Yani vazifesini terk etti. Şeyler, hudut kuşu, peki kuşlar hudut kuşunun emriyle mi şey yapıyordu? Gölgeliyordu. Gölgeyi neden bıraktılar?
Hüdhüd kuşu hocam Belkıs'ın bulunduğu memlekete gitti.
Anladım da kuşlar neye terk etti? Gölgelendirmeyi. Hudut kuşu tamam gitsin. Heh. Bunun cevabını arıyorum ben. Tamam hudut kuşu tamam ama bu kadar kuş var gölgeli, onlar devam eder gölgeye. Hudut kuşu gider. Heh.
Yolculuk esnasında Süleyman Aleyhisselam'a güneş isabet edince hangi kuşun yerini terk etmesinden dolayı güneşe maruz kaldığını araştırmak için gölge yapan kuşları araştırdı da sonra namaz kılmak için bir vadiye indiğinde su bulamayınca ona su bulmakla görevli olan Hüdhüd kuşunu aramak üzere dedi ki,
Evet. Hudut kuşu da gene kuşların reisi mi acaba? Neyse. Su da lazım yok şimdi, güneş burada vuruyor. Hudut kuşu tabii ceza yiyecek şimdi ama kurtulacak cezadan gene. Hudut kuşu şeye gitti. Belkıs'ı araştırmaya gitti. Su nasıl araştırıyor? Belkıs'ı da araştırıyor orada. Yani din düşmanları o şeyler var. Evet.
Fekale mâ liye lâ eral hüdhüd em kâne minel gâibîn.
Ya ben hudut kuşunu göremiyorum bu. Kayboldu mu? Nerelerde bu? Haber eder de gitseydi iyi olurdu. Ben gidiyorum Süleyman Aleyhisselam. Sonra
Leu'azzibennehu azâben şedîden
ona kuvvetli ceza vereceğim. Azap edeceğim.
ev leezbahannehu veyahut da onu mutlaka boğazlayacağım. Ev leyetiyenni bisültanin mübin veyahut da muhakkak ki bana özrü hakkında açık ve güçlü bir delil kesinlikle getirecektir ki kendini cezadan kurtarabilsin.
Ha. Bu cezadan kendini kurtarması için bana delil. Neden bunu böyle yaptın? Güneş ondan sonra ordu susadı, susuz kaldık, şey aldık, çok zor duruma düştük. Peki sen bunu neden böyle yaptın? Eğer buna kesin bir delil, bir sebep bulmazsa ona büyük ceza vereceğim. Evet, hudut kuşu geldi. Evet.
Femekese gayre ba'idin derken o hüdhüd kuşu Süleyman Aleyhisselam'dan ayrı kalma süresi uzun olmayan bir zaman bekledi de
Kısa zamanda hemen geldi gene. Evet.
hemen huzuruna gelerek fekale ehattu bima lem tuhit bihi ve ci'tuke min sebe'in binebe'in yakin. Dedi ki senin kendisini kavramadığın bir şeyi ben her yönüyle kavradım ve
Senin kavramadığın bir şeyi ben her yönüyle kavradım. Mevla konuştu. İşte burada diyor ki Süleyman Aleyhisselam'ın acziyetini Mevla. Tefsirde bir kere geçmişti. Evet.
Yemen'de yaşayan Sebe kavminden sana çok önemli kesin bir haber getirdim.
Ha, özür bu tamam. Tamam. Kurtardı. Sonra
Allahu Teala Hüdhüd'e bu kelamları ilham edip Süleyman Aleyhisselam'a söyleterek sahip bulunduğu peygamberlik, saltanat ve bunca ilimlere rağmen en zayıf bir yaratığın bile onun hiçbir bilgiye sahip olmadığı bir konuda tam bir ilme malik olabileceğini göstermiş. Bununla da Süleyman Aleyhisselam'ın kendi nefsini hakir ve ilmini zayıf görmesine yardımcı olarak ulemanın en büyük fitnesi olan kendini beğenme günahından daima korunması hususunda ona büyük bir lütufta bulunmuştur.
İbrahim Aleyhisselam ilmine güvenmeyecek, kendini hakir görecek. Biz bu kelime bile tövbe istiğfar etmemiz lazım. Bunu konuşurken bile. İbrahim Aleyhisselam'dan bu insanı mukayese edeceksin. He? Eyvah! Buna rağmen gene o nefiste ne havalar var. O havayı bile bilmiyoruz. Nefisteki havayı bile bilmiyoruz. Bilemezsin. Sen hava alıp veriyorsun. Havanı biliyor musun? Farkında mısın? Nefis de öyledir işte. Ne havalar verir sana, ne havalar alır senden, ne havalar verir sana. Oo! Ne hava alır senden? Takva şeyini alır yani, marifetini alır senden. Verir de verir.
Tek kelime Rabbimin tutması. Mevla'nın dostlarını tutması, başka çare yok. Rabbim bunu anlamak nasip etsin. Azıcık anlar gibi oluyoruz şimdi. Kapıdan çıkınca efendim buyuruyor ki sohbette lastik gibi uzuyorsunuz böyle bayağı bir. Çıkınca <laughs> böyle yaptı. <laughs> Evet.
İnni vecedtu imra'eten temlikuhum ve utiyet min kulli şeyin ve leha arşun azim. Gerçekten ben Belkıs adında öyle bir kadın buldum ki o diyarda bulunanlara hükümdarlık etmektedir. Krallara lazım olan her şey kendisine verilmiştir ve ona ait altın ve gümüşten mamul türlü türlü mücevherlerle bezenmiş pek büyük bir taht bulunmaktadır.
Tamam. Oradan öte gidiyor bir daha. Süleyman Aleyhisselam Hudhud'e dedi ki bir mektup yazdı. O mektubu oku bakayım. Mektuba bak. Bir mektup yazdı Süleyman Aleyhisselam. Hudhud'u kuşuna verdi. Al onu ağzına. Diyeceksin bunun yatağına atacaksın dedi. Pencereden girdi. Belkıs yatağında ısrar ederken yukarıdan aşağı attı. Bir okudu. Neler oldu, neler oldu ondan sonra. O mektuba oku, o mektup çok acayip gidiyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Kalet İzheb bi kitabi hâzâ feelqih ileyhim thumme tevelle anhum fenzur mâzâ yerci'un. Benim yazmış olduğum işte şu mektubumu alıp götür de onu onlara bırak. Sonra kimseye gözükmeden cevaplarını işitebileceğin yakın bir yere doğru onlardan çekil de bak bakalım mektubuma karşılık olarak neyi iade edecekler.
Bana bak, mektubu at. Ondan sonra çık dışarıya. Seni görmeyecek şekilde dinle bakalım ne diyecekler. E nasıl olacak? Kuş çıktı dışarıya, yukarıdan aşağı bakıyor böyle. Kuşlar görmedi mi? Bakıyorlar öyle. Sonra
Kâlet ya eyyuhel mele'u inni ulqiye ileyye kitabun kerim. Sebe ülkesine gelen Hüdhüd sarayın penceresinden girip uyuduğu bir sırada onu Belkıs'ın üzerine attı. O mektubu.
niye attı? Kimin mektubu?
Süleyman Aleyhisselam.
Mektuba bak şimdi. Evet.
O hemen telaşla uyanıp kalabalık şura heyetini toplayarak tahtına çıktı ve dedi ki: Ey ulu kişiler, gerçekten ben ne yapacağını bilmez bir haldeyim. Zira mühürlü olduğu için pek değerli ve çok önemli bir mektup bırakıldı bana.
Kimin mühürü?
Süleyman Aleyhisselam.
Mektuba bak şimdi.
İnnehu min Süleyman ve innehu bismillahirrahmanirrahim.
Allah Allah. Mana ver.
Şüphesiz ki o mektup
Mana ver. 40 mana ver orayı.
İnnehu muhakkak ki bu mektubu şerif min Süleyman'e Süleyman Aleyhisselam tarafındandır ve innehu yine o Bismillahirrahmanirrahim o Rahman ve Rahim olan tüm yaratıklarına son derece acıyan ve onları çokça esirgeyen Allah'ın adıyla kaleme alınmıştır.
İnnehu o ikinci innehu şan değil mi?
İnşallah hocam.
He?
İnşallah hocam.
Birincisi bu tamam anladım. İkincisi öyle mi?
İnşallah.
Tamam. Evet.
Ella ta'alu aleyye ve tuni müslimin.
Ha. Mektupta ne diyor bak. Süleyman Aleyhisselam. Belkıs'a ki Belkıs oranın şeyi. Evet.
O bizleri yaradan Mevla Teala Hazretleri bazı emirler yönetmektedir ki bana karşı üstünlük taslayarak davetime icabetten kaçınmayın ve dinime inanıp emirlerime uyan Müslüman olarak bana gelin.
Ha, davet etti ona ve tehdit denem. Gelmezseniz tahtınızı başınıza yıkarım. Bu sefer bu şeyde Belkıs tabi hediyelerle çok şeyler gönderdi. O topladı adamları ne yapalım falan. Onlar dedi ki biz büyük adamız ya, bitiririz bu işi dediler. Yok dediler, o siz baş edemezsiniz Süleyman Aleyhisselam'a. Hediye gönderdi. Hediyelerin hepsini geri gönderdi Süleyman Aleyhisselam. Bana sizin hediyeniz lazım değil dedi. O dedi tamam hakikaten peygamber dedi. Ondan sonra daha bir sayfa gidiyor. En sonunda sayfanın sonunda Müslüman olduğu şeyler, Belkıs şeyle beraber Süleyman Aleyhisselam'dan iman ettim. Oku bakalım orayı.
İnni qalet Rabbi inni zalemtu nefsi ve eslemtu ma'a Süleymane lillahi rabbil alemin.
He, mana ver.
Qalet Belkıs valide dedi ki Rabbi ey benim Rabbim inni zalemtu nefsi muhakkak ki ben nefsime zulmettim.
Kim diyor bunu? Belkıs diyor ki Ya Rabbi ben nefsime zulmettim. Dikkat et şimdi.
Ve eslemtu ma'a Süleymane lillahi rabbil alemin.
Ve eslemtü ma'a Süleymane. Süleyman Aleyhisselam'la teslim oldum, sana iman ettim. Evet.
Lillahi rabbil alemin.
Lillahi Rabbil Alemine teslim oldum. Kimden teslim oldum?
Süleyman Aleyhisselam.
Efendim buyuruyor ki burada tarikatı Aliye'ye işaret vardır. Doğrudan doğruya ben teslim oldum ya Rabbi diyemiyor bak demiyor. Ya Süleyman Aleyhisselam'dan teslim oldum. Bir zatla teslim olman bir vesilesi lazım sana. Sen kendin teslim olamazsın. Ne kadar tatlı değil mi? Tatlı. Tatlı. Hadi bakalım.
Mektubu Şerif sayfa 349 üstten 5. satır. Tembihün lirafi şübheti bazı müridine, bazı müritlerin şüphelerini kaldırmak için bir tembih. İ'lem bil ki ennehum onlar yani onların bazısı kalu dediler ki eşşeyhu yuhyi ve yumitu. Şeyh diriltir ve öldürür dediler.
Bazıları kim?
Onlar.
Şüpheye düşen bazı kimseler.
Onu demedim. Şüpheye düşen bazı kimseler demedim. Onlar dedim. Evet.
Şüpheye düşen bazı kimseler dediler ki şeyh diriltir ve öldürür. El-ihyâ'ü vel-imâtetu min levâzimi mekamil meşîhati, öldürmek ve diriltmek de şeyhlik makamının levazımındandır dediler. Vel muradu bil ihyâ'i, diriltmek de murat nedir? El ihyâ'ü ruhiyyü lel cismiyyü. Bedeni diriltmek değil, ruhu diriltmektir.
Tabii ya. Ölü müydün değil miydin? Sokaklarda sokak köpekleri gibi dolaşıyorduk. Diri tutun yakaladılar bizi, getirdiler buraya. Dirildin. Şalvarın var, cübben var, sarığın var. Ondan sonra neyi yok ki? Tamam. Ya Rabbi bizi öldürecek kişilerden uzak eyle.
Amin.
Evet.
Ve kezalike aynı şekilde el muradu bil imateti, öldürmekle de kastedilen, murad edilen el ruhiyyetu lel cismiyyetu, bedeni öldürmek değil, ruhu öldürmektir.
Baba bak. Ruh ruhuna diyoruz. Nasıl, duada nasıl söylüyor? Şeyhuna ruhu ruhuna le haliyyun haydaruna kıskabin. Öyle. Ruhumuzun ruhu sevgili efendi babamız. Ruhumuz kim? Efendi Hazretlerimiz. Onun ruhu efendi babamız. Ya senin ruh. Şeyhinden yüz çevirdi bir adam. O da ondan yüz çevirdi. Gitti, vefat etti. Ya Rabbi cümlemizi muhafaza eyle.
Amin.
Evet.
Vel muradu bil hayati vel mevti, hayat ve ölümle murat el fenâ'u vel bekâ'u, fena ve bekadır.
Hayat bu. Ha, ne bir daha?
Hayat ve ölümle murat el fenâ'u vel bekâ'u, fena fillah ve bekabillah'tır.
Ha, deminki ölüm. Tamam, o da ölüm ama bu tamam şimdi. Yani diriltir. Ölüm nedir? Öldürür. Öldürür ne demek? Mutu kable en temutu. Ölmeden evvel ölünüz. Rabbim o günleri bize de göstersin.
Amin.
Evet.
Ellezâni öyle fena fillah ve bekabillah ki yusilâni ilâ mekamil velayeti vel kemali, kemal ve velayet makamına ulaştıran fena fillah ve bekabillah'tır kastedilen.
Evet.
Ve şeyhul mukteda bihi, kendisine uyulan şeyh ise mütekeffilun bihâzeynil emrayni biiznillahi subhanehu, Allah'ın izniyle bu fena fillaha ve bekabillaha ulaştırmayı üstlenicidir.
Tamam, buradan devam ederiz. İnşallah.
Risale-i Kutsiye, eğer çi şeyhinin şeyhi cihanda, hayat üzere ise iş bu meyanda, anadır rabıta sirru ayanda, budur adab-ı saadat hem buşanda. Hemen feyzi çup hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Eğer ki şeyhinin şeyhi cihanda, hayat üzere ise iş bu meyanda. Eğer ki şeyhinin şeyhi bu arada dünyadaysa, yaşıyorsa, anadır rabıta sırru ayanda, budur adab-ı saadat hem buşanda. Gizli ve aşikarda rabıta onadır, yani şeyhinin şeyhinedir. Bu halde büyüklerin adabı budur.
Hemen feyzi içip Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Hemen bu manevi feyzi içip Hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim.
He? Göster yani. Yok. He. İşte tamam. Bir daha böyle bir şey görmeyeyim. Orayı ayarlayan ayarlasın o zaman. Kim ayarlıyor onu?
Hocam vazifeli arkadaşlar hocamız.
He? Devam et.
Sahife 468. Hiç kimsenin sonunun ne olacağı belli değildir. İnsan akıbetinden korkmalı, ölünceye kadar İslam üzere yaşayıp Müslüman olarak ölmek için Allah'a çok yalvarmalıdır. Her şey Allah'ın elindedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en çok yaptığı dualardan bir tanesi şuydu. Ya mukallibel kulub, sebbit kalbi ala dinike, kalu etehâfu ya Resulallah, kâle ve mâ yu'minuni vel kalbu beyne usbu'ayni min esabir rahmani yukallibu keyfe yeşâ. Ey kalpleri çeviren Allah'ım, benim kalbimi dininde sabit kıl.
Amin.
Ey Allah'ın Resulü, sen de mi korkuyorsun? Bana güvence veren hangi şeydir? Kalp, Rahman olan Allahu Teala'nın iki kudret parmağı arasındadır. Onu dilediği gibi çevirir.
Ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinike ve ala taatike. O da var.
Efendi Hazretlerimizin kelam-ı şerifi, kul, kasip, kazanan, sebep olan Allah, Halik, yaratandır. Suç başı çekendedir, o da kuldur. Allahu Teala mesul olmaz. İkinci kelam-ı şerif, Allah yazmasaydı ben yapmazdım deme. Sen irade ettin, suç senin. Üçüncü kelam-ı şerif, her kim namahrem kadına şehvetle bakarsa gözlerine eritilmiş kalay dökülecek.
Subhanallah. Subhanallah. Ya yanında çalışırsa ne olur? Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahim. Hocalarımıza rahmet eyle. Okuyanların mükafatlarını kat kat ver. Okuyan kızlara, iyi adamlara düşmek nasip eyle. El ele vererek çalışsınlar. Okuyanlara keskin zekalar, hevesler ihsan eyle. İlimle, amelle, ihlasla doldur. Kendilerini ilimle, amelle, ihlasla doldurdukların gibi bütün milleti de ilim, amelle, ihlasla doldurmalarını nasip eyle. Okuyanlara çok yardım eyle. Okumalarına mani olanları men eyle. Medrese sahiplerine çok mükafatlar ver. Okutan hocalarımıza çok kuvvet, kudret, heves ver ve nazardan muhafaza eyle. Son nefesine kadar hakkıyla okutmalarını nasip eyle. İslam ilimlerini elden gidiyor, kimsenin haberi yok, sen dirilt.
O talebeleri, o ilmi bütün dünyaya yaymaya muvaffak eyle. Hocalarımızı, talebelerimizi takva eyle. Canlı Kur'an gibi eyle. Okuyanlara okuduklarını herkese okutmayı muvaffak eyle. Hafızlara hafızlıklarını tamamlamak nasip eyle. Kur'an'ı ezberleyip sonra unutmaktan muhafaza eyle. İlâ şerefin Nebi Muhammedin ve aleyhi ve ashabihi ve şeyhina el-Khâssa Şeyhuna kıbleti kulubina ve alimina ve alemna alemul hac Muhammed Rafiq Resul-el Fatiha ve as-salavat-ı şerif.